Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle hep birlikte ilk ilişkide başınıza gelebilecek şeylerden bahsedeceğiz. Bizim ülkemizde göster amcana oğlum diye büyütülen erkekler ve aman dikkat et kimseyle adını duymayalım diye büyütülen kadınlar genelde kültürümüzde böyle ilerlediği için aslında bu konu hakkında bilgilenmek gerekiyor. Çünkü erkek yaptığı zaman gurur duyulacak bir şey olduğu zaman yapıştır aslanım dendiği halde kadın yaptığı zaman hemen damgayı şlaks diye yapıştırmaya hepimiz maalesef çok müsaitiz. Neden böyle bilmiyorum, çok saçma. Çünkü bu iki cinsle yapılan bir şey yani. Erkek yapıyor, kadınla birlikte yapıyor, bu genelde böyle olan bir şey ve bu yüzden erkeğe okey verip kadına hayır demek çok saçma. Bu tabuları ilk önce kırmamız lazım. Ondan sonra bu videonun içerisinde bahsedeceğim bazı şeyler kadınlar tarafından, bazı şeyler de erkekler tarafından acı bir şekilde tecrübe edildiği için ve olumsuz olarak psikolojiye iz bıraktığı için ileride hepimize sıkıntı olarak geri dönecektir. Bilgilenmekte fayda var arkadaşlar. Böyle bir video çekmek zor aslında ama ben <laughs> yani YouTube'da biliyorsunuz aykırı konuları konuşmayı çok normal bir şekilde konuşmayı severim. Çünkü aslında herkesin yaptığı şeyler, yani bunu izleyen sen bile annem ve babanın aralarında bir şey geçmesi sonucu dünyaya gelmişsin. Bu doğanın bir gerçeği. Bu yüzden cinsiyet spesifik olarak çalışmayacağım bu videoda. Genel olarak bahsedeceğim. Herkesin bilmesi gerektiğini düşündüğüm şeyler olacak arkadaşlar. Tabularımızı yıktığımıza göre hemen artık videoya geçelim. İlk cinsel birliktelik hakkında bilmeniz gereken birinci şey arkadaşlar, kanama olur ya da olmaz. Bu aşkım yok bisiklet selesi muhabbeti dalga geçiliyor falan yani biliyorsunuz. Yok benim esnek falan filan diye yalan söylediği düşünülen insanlar oluyor. Bisiklet konusunda profesyonel olan kadınlar arkadaşlar sözde bakireliği, kızlık zarını çoktan kaybetmiş olabilir. Yani bisiklet süren bir insana namussuz mu <laughs> diyeceğiz yani biz? Çok saçma. Neyse, o tabuyu yıktık zaten demin. Bu konu üzerine daha fazla iğneleme yapmayacağım. Bir erkek uzun süreli bir sevgiliniz olduğunu düşünün ve ilk defa bir cinsel birliktelik yaşıyorsunuz ama hani bildiğimiz gereken şey nedir? Beyaz çarşaf kan olur değil mi? Kırmızı olur. Öyle bir şey olmadığı zaman hemen damgayı yapıştırıyorsunuz. Kimle yaptın, ne yaptın bilmem ne falan filan diye. Bu doğru değil arkadaşlar. Kanama olur ya da olmaz. Cidden esnek zarlar vardır. Cidden bisiklet muhabbeti ya da başka profesyonel spor muhabbetlerindeki o aslında çok önemsediğimiz bakirelik muhabbeti gitmiş olabilir, artık olmuyor olabilir ya da hani her seferinde ilkinde kanayacak diye bir şey yok. Bir sonrakinde ya da daha sonrakinde kanamayı görebilirsiniz. Yani <laughs> çok önemli değil de bilgimiz olsun diye söylüyorum. Yani ilkinde hemen insanları yargılamaktan vazgeçmek lazım. Bu konu hakkında bilgilenmek lazım. İkinci madde arkadaşlar, hem erkekler hem de kadınlar için geçerli bir şey bu aslında. Güvendiğiniz ve inandığınız, değer verdiğiniz birisiyle olması lazım bu ilk cinsel birlikteliğin. Çünkü ileride maalesef yine dediğim gibi bizim kültürümüzde bunlar psikolojik acı olarak, yara olarak, iz olarak kalabiliyor bizlerde. Bazı insanlar için bu olay çok önemli. Bazı insanlar için de olsun bitsin, yani illaki olacak doğamızda bu zaten var muhabbeti geçerli olduğu için yine de bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Ya nasıl söyleyeyim, bazı kadınlar umursamıyor. Hani ilkim olsun hemen bitsin de artık hayatıma başlayayım gibi düşünüyor. Bazı erkekler Özellikle erkekler hiç umursamıyor. <laughs> Ama bunun ben şöyle düşünüyorum, güvendiğiniz ve inandığınız birisiyle olması gerektiğini düşünüyorum ilk cinsel birlikteliğin. Psikolojinin cinsiyeti yok, herkes olumsuz bir şekilde etkilenebilir. Özellikle kadınların ilk cinsel birliktelikte karşındaki insana gayet güvenmesi ve onlarla birlikte rahat hissetmesi gerekiyor ki ileride olumsuz bir sonuçla karşılaşmasın. Ayrıca ilkinde olacak acı seviyesi daha sonralara göre daha fazla olduğu için çok kasılmaması ve rahat olması, anlaşılması gerekiyor karşılıklı olarak birbirlerinizin. Üçüncü olarak arkadaşlar, ilk ilişki çok güzel olmayacak. Hayallerinizdeki filmlerde, dizilerde gördüğünüz ilk ilişki muhabbeti yalan, balon, öyle bir şey yok. Hiçbir zaman ilk ilişkim çok güzel geçti, o şöyle yaptık, böyle öyle bir muhabbet ben hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. İlk ilişkiler erkekler tarafında genelde kısa olur. Kadınlar hiçbir şey anlamaz, bu muymuş der. Yani en azından ben böyle duyuyorum çevremden. Siz ne düşünüyorsunuz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. İlk ilişkiniz nasıldı ya da ilk ilişkinizi yaşadınız mı yaşamadınız mı? O yüzden beklentiyi çok yüksek tutmamak lazım ilk ilişkide. Yani ne olacağını en azından öncelikli olarak ben şimdi buradan sizi hazırlayayım. Çünkü hani filmlerde, dizilerde, videolarda, bazı sitelerde bildiğiniz muhabbetler gibi haldır şaldır, harika, mükemmel, o pozisyondan bu pozisyona saatlerce şu bu falan öyle bir şey beklemeyin, hayal kırıklığına uğrarsınız. Böyle şeylerde beklentiyi olabildiğince minimum tutmakta fayda var. Benim genel felsefem budur. Yani uzun süredir beni izleyenler bilir. Beklentiyi her zaman az tutarım. Güzel bir şey olduğu zaman yüksek olur, mutlu olurum. Yani beklentimin de altına çok düşmeyecek olumsuz şeyler olduğu zaman da zaten ben bunu bekliyordum derim. Biraz pesimist bir yaşam stili gerçi. Dördüncü olarak arkadaşlar, korunmak gerekiyor. Korunmak ayıp değil. Yok ben onu sevmiyorum, yok ben hiçbir şey anlamıyorum onunla. İşte yok gerek yoktur ya az hissediyormuşsun, iyi bir şey değilmiş falan filan. Abi çok riskli. Hele iki tarafta ilk defa bir şey yaşıyorsa ekstra riskli. İstenmeyen bir çocuk sahibi olursunuz. Ondan sonra yazık çocuğa yani, değil mi? Anasız babasız büyüyecek, gariban olacak. Ya da bir hastalık geçecek birbirinizden daha önce yapmış birisiyle yapıyorsanız. Riskli arkadaşlar. Yani ne olursa olsun korunmakta her zaman fayda var arkadaşlar. Bu sadece doğum kontrol olarak değil, hastalık olarak da. Cinsel yolla bulaşan hastalıklardan da korunmak için bizim için çok önemli bu korunma olayı. Bu yüzden dediğim gibi mutlaka başkalarının sözüne inanıp yok az anlarsın, hissetmezsin, ıvır zıvır falan yapmayın arkadaşlar. Korunun. Erkek de korunabilir, kadın da korunabilir. Aynı anda ikiniz de korunursanız çok daha iyi olur. Beşinci olarak arkadaşlar, kesinlikle baskı altında olmamanız gerekiyor ilk cinsel birlikteliğinizde. Ya da baskı altında kalmayın, acele etmeyin. Bu e, psikolojik olarak çok baskı kurulduğunu biliyorum böyle durumlarda maalesef. Atıyorum bir yıllık, iki yıllık bir ilişkiniz var ve erkek tarafı size diyor ki artık bir şeyler yaşayalım yoksa ben gideceğim başkasıyla yapacağım. Sıkıldım senin bu muhabbetinden falan. Böyle şeylerde arkadaşlar direkt salın. Hani birisini kendinizde tutmanız için cinsel birliktelik talep ediliyorsa zaten o sizin için doğru insan değildir diye düşünüyorum ben. Psikolojik saldırıya maruz kalmaktansa toksik bir insan olduğunu fark edip ondan uzak durmanız gerekiyor. Baskı altında kaldığınız zaman tecrübeniz ilk olacağı için özellikle çok kötü ve olumsuz bir şekilde sizin hayatınıza iz bırakacaktır.
Böyle şeyler karşındakini tatmin etmek için yapıldığı zaman bir anlamı kalmıyor bence. O yüzden karşınızdaki için, karşınızdaki tatmin olsun diye kendinizden ödün vermeyin. Bu genel bir yorum aslında, sadece cinsel birliktelik için değil. Ne olursa olsun hayır demeyi ve kendinizi düşünmeyi de bilmeniz gerekiyor. Altıncı olarak arkadaşlar, gözünüzde cinsel birlikteliği çok büyütmemeniz gerekiyor. Dediğim gibi o videolarda gördüğünüz gibi olmuyor. Hatta sadece ilki için demiyorum, genel olarak öyle olmuyor. Yani videolarından bahsettiğim hepimiz biliyoruz. Ee, hani evirdim çevirdim, duvardan duvara, oraya attık buraya attık, şunu yaptık bunu yaptık, saatlerce ıvır zıvır. Birkaç kişiden duyuyorum, gerçekliğine çok hani <laughs> inanmıyorum aslında. Bu sizin yeteneğinizle ve karşınızdaki insana verdiğiniz değerle paralel bir şekilde ilerliyor aslında. Yetenek muhabbeti yapa yapa öğrenilir ama karşınızdaki insana değer vermediğiniz sürece, hele bize duygusal bir insansanız bu düşündüğünüz gibi çok harika, mükemmel birliktelikler kolay kolay olmaz. Bu yüzden doğru insanla yapmak her zaman önemlidir. Beklentiyi de zaten demin söyledim, çok yüksek tutmayacağımız için gözümüzde de olayın çok büyümemesi lazım. Ve şöyle de bir şey söylemek istiyorum aslında. Gözünüzde çok büyütmeme dememin başka bir sebebi de şu. Bu doğal bir şey yani. İnsan olarak üremeye programlıyız. Yani dedim demin dediğim gibi. Yani ben, sen, o, bu gördüğün her insan ya da gördüğün neredeyse her canlı bir cinsel birlikteliğin sonucu olarak, bir meyvesi olarak doğduğu için, dünyaya geldiği için bu olayı gözünüzde çok büyütmemeniz gerekiyor. Eninde sonunda illa olacak bir şey yani. Yedinci olarak arkadaşlar son söylemek istediğim şey şu aslında: erkekler için gurur duyulacak bir olay ya da kadınlar için utanılacak bir olay değil bu. Yani aslında söylediğim her şey tam olarak bu yedinci maddeye bağlanıyor. Bu olaya bağlı olduğu için erkekler yaptığı adam olduğu, kadınlar yaptığı olduğu gibi bir durum, erkekler yaptığı adam olduğu, kadınlar yaptığı namussuz olduğu, olduğu gibi durumlar bizim aslında mentalitemize uymaması gerektiği için bu durum gayet doğal olduğu için dediğim gibi kimsenin gurur duyacağı ya da utanacağı bir durum olmamalı. Böylelikle arkadaşlar hepimizin merak ettiği bir şeyi konuşmuş olduk. İlk cinsel birliktelik muhabbeti için size yedi tane tavsiyede bulundum arkadaşlar. Bu herkesin bence genel olarak bilmesi gereken bir şey. Videonun da en başında söylediğim gibi insanların bu konuyu abartıp ya da namus meselesine bağlaması falan artık geride kalmış olması gereken şeyler. Artık bilim gelişti. Ama büyük ihtimalle <laughs> yorumlarda linç yerim ben. Yine de alıştık artık linç muhabbetine. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram'dan beni buradan bir yerden takip edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olduktan sonra da zile basın, videoya like atın ve yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.